Suraç.
Evet Sandiya, söyle. Bir şey mi oldu?
Senin kocan çok kazanıyor herhalde. Baksana elindeki kabuklara. Kabakların yarısı hala duruyor. Değil mi? Şuna baksanıza. Sandiya gelinin soyduklarına. <laughs>
Evet, e, şey, sana bir şey sormak istiyorum.
Ne soracaksın? Aa, otursana.
Bayım durun, burada durun. Hey Bay Suraç.
Evet.
Çabuk iki kilo karışık tatlı alayım.
Tamam.
Eşimin ailesinde senin tatlılarını yedikten sonra alışkanlık oldu. Annesiyle babası hep istiyor. Ne zaman gelsem Bay Suraç'ın tatlılarından getir diyorlar. Başka bir yerden alınca hemen fark ediyorlar. Aynı lezzet değil diyorlar. Eşimin ailesinin evinde tatlılarınız ünlü oldu.
Buyurun.
Peki, teşekkür ederim. Buyurun.
Üstü.
Oh.
Evet Sandiya.
Aa,
Ne oldu? Otursana. Şimdi söyle. Ne soracaktın?
doğrusu Suraç, bir şey yok. E, şey, ben eve gideyim.
Hey, acele etmesene. Otur biraz. Otur. Evet. Ne soracaktın Sandiya?
Bir şey yok Suraç.
Ne soracağını anladım ben. Öğrenmenin yaşı yoktur Sandiya. Yeni bir şey öğrenmeden önce korkmaya, gerilmeye hiç gerek yok Sandiya. Ve öğrenmeye deneyimin yarısıdır. Aa, annem der ki, öğrenilecek şeyin küçüğü büyüğü olmaz. Her şeyi öğrenebilirsin.
Ama Suraç, bunu nereden anladın?
Hadi ama Sandiya, bu sebzeleri tepside böyle güzelce dizilmiş bir şekilde çarşıdan buraya getiremezsin. Evden geldiğin ortada.
Bak Suraç, ben bu sebzeyi soymaya çalıştım. Ama soyarken hepsini mundar ettim. Bana bu sebzeleri soymayı öğretir misin?
Olur tabii Sandiya. Zor bir sebze bu. Başta herkes soymakta zorlanabilir. Uçlarını almak gerekir. Önce uçlarını kes.
Sonra bunu nazikçe tut ve yavaş yavaş soy. Hassas bir biçimde. Okula gitmeden önce çocuğunu hazırlayan bir anneymişsin gibi ona nazik davran. Minakşi'yi düşün. Kanayı hazırlıyor. Hatırladın mı? Şuna bak böyle.
Harika Suraj. Sebzeyi hiç israf etmedin.
Öyle olmalı Sandiya.
Şimdi anladım.
Yapar mısın? Al hadi. Yavaş. Bir dakika. Ha, böyle tut şimdi.
Harika. <laughs> Ah, harika Suraj. Baksana, artık sadece kabuğu geliyor. Çok kolay oldu.
Çok temiz olmuş. Bu da zaferini simgeleyen taç olarak burada dursun bakalım. Hayır hayır bekle. Öyle kal.
Tatlıcı Bay Suraj. Artık israfa asla izin vermem. Göreceksin. Ben evde kalan kabukları da tekrar soyacağım.
Bunlar ne güzelmiş.
Şuna bakın. Bu daha da güzeldir. Bu tasarımlar kimsede yok. Size çok yakışacaktır.
Buna da bakayım. Aa, anne bak ne kadar güzel. Anne?
Şuna bakın. Bunun üstündeki altın işçiliği gerçekten çok güzeldir.
Bakayım.
Buyurun.
Ne kadar güzel.
Elimizde son moda tasarımlar var. Günümüz modasına çok uygun. Siz rahat rahat bakın hadi.
Anne, sana söylemiştim. Ne kadar güzel tasarımlar var. Ben çok beğendim.
Anne, bana sorarsan bütün düğün takılarımı buradan alalım.
Hayır. Ben hiçbirini beğenmedim.
Birini bile mi?
<laughs> Ee, sorun değil. Siz bana nasıl takılardan hoşlandığınızı söyleyin. Hemen gösterebilirim. Elimizde her türlü takı vardır bizim. Evet, ucuz pahalı hepsi var.
Şöyle yapalım.
Evet.
Kolyelerinizden en sadesini gösterin.
<laughs> Sade mi? Ee, tabii hanımefendi, sadesinden göstereyim bir saniye.
A, anne, e, sade bir kolye mi sadece? Anne, rahat rahat baksana. Bak ne kadar güzel tasarımlar var. Bak şuradaki ne kadar güzel.
Konuşma. Kızım, bilmediğim yerden alacağım takıya asla güvenmem. İçim hiç rahat etmiyor. Sonra bu aralar altının gerçeğiyle sahtesi ayırt edilemiyor.
Ama anne.
Şuna bakın.
Aa, evet.
En son tasarım sade kolyelerimize bakabilirsiniz.
Bakayım, tamam.
Beğendiğiniz olursa lütfen söyleyin.
E, bu hayır, e, bu...
Anne, e, baksana. Bu kolye çok güzelmiş. Tasarımı çok şık, değil mi?
Kesinlikle çok iyi bir zevkiniz var.
Bakıyorum işte. Bayım, bu... Bu kaç gram geliyor?
Ee, sizin de zevkiniz çok iyi. Bu... Bu dört gram hanımefendi.
Anladım, tamam. dört gram, yani beş gramdan bir eksik, öyle değil mi?
Doğru hanımefendi.
E, tamam. Fiyatı ne kadar peki?
Ee, bunun fiyatı on iki bin dokuz yüz rupi.
Tamam. Bunu alalım, tamam.
Tabii, hemen hazırlıyorum. Siz de şu tarafa geçin lütfen.
Peki, tamam.
Buyurun.
Gel kızım. Hadi bakalım.
Buyurun kolyeniz. Bu da... Buyurun lütfen.
on iki bin dokuz yüzde öyle değil mi?
Evet, doğru.
Tamam. Para üstü lütfen.
Tabii, hemen. Buyurun hanımefendi.
Evet. Hadi yürü.
Bir dakika.
Hı?
Ee, seçtiğiniz kolyenin yanında size küçük bir hediye vermek istiyoruz. Ee, buyurun.
Ee, hayır, istemez.
Hayır, e, ücretsiz bu.
Anne, bedava.
Yanında Buyurun.
Şuna bak anne. Ne kadar güzel bir dükkan. Kolyelerin yanında hediye bile veriyorlar, görüyor musun?
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.